Neredeydi paraları söyle. Neredeydi euroları söyle. Hadi gel. Oh!
Bizden bize şimdi başarılı iş insanı Himmet Kılınç'ın Münih'te organize ettiği Anneler Günü etkinliğinde.
Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de, sevgimde. En son sana vuruldum, en son sana vuruldum.
Coşkun Sabah, Yavuz Seçkin, Popstar Mehtap ve Solmaz gibi ünlü isimlerin sahneleriyle renklenen geceden özel notları getiriyoruz ekranlarınıza.
Efendim öncelikle Anneler Günü'nüzü kutluyorum. Şahane bir gün. Burada olmaktan da çok mutluyuz ayrıca. İlerleyen dakikalarda Coşkun abinin haberi yok. Ben Bülent Ersoy içeride. Dünya güzellerim onu da getirdim. İçeride. Banu Alkan içeride. <laughs> I love you. O da içeride. Biliyorsunuz eskiden sanatçılar kaş olarak doğuyormuş. Yani Türkiye'de arabesk sanatçıları önce kaş olarak, tek kaş. Bunlar kimlerdi? Mahsun vardı. Mahsun da yani bazen öyle hızlı konuşuyor ki. Doğru mu? Sakın anneler yine kutluyorum. Yıkılmadan ayaktayız. Anneler delikanlı buraya.
Daha önce de birçok sefer geldik. Bayağı güzel organizasyonlarda ilgi, alaka, misafirperverlik. Çok güzel, çok mutlu bir şekilde dönüyoruz işlerimize.
Bugün Anneler Günü'ydü. Birçok anne de burada sizi şarkılarınızla eğlendiler.
Evet.
Buradan bir Anneler Günü'nde mesajı alabilir miyim sizden?
Tüm annelerimizin, başta kendi annem ve bütün annelerimizin, anne adaylarının, anne özlemini çeken, anne olmayanların da, anne olmak isteyenlerin de, hepsinin anneler günü kutlarım.
Evet. Bu arada başarılı organizatör Himmet Kılınç'ı da yanımıza alalım.
Evet.
Himmet Bey, buyurun gelin. Evet, neredeyiz? Merhaba, hoş geldiniz. Tekrar merhabalar. Bugün çok değerli sanatçılarımızı aldık buraya. Başarılı bir organizasyon. İnşallah önümüzdeki süreçte devam edecek herhalde.
Sürpriz projelerimiz var, çok güzel konserlerimiz var. Hem Türkiye, Kılınç Event'ta, hem Türkiye içi hem yurt dışı, Avrupa'da var, Kanada'da, Miami, Amerika. Hepsine geliyorum. Oradaki sevenlerimize de buradan sevgiler.
Gideceksiniz.
İnşallah Eurostar izleyicilerine buradan sevgilerimi gönderiyorum. Sizleri seviyorum. Zaten Star TV'de benim ilk göz ağrım, ilk televizyonum, ilk yarışmaya çıktığım Popstar Türkiye kanalım benim Star. Sevgilerimi gönderiyorum.
Sevgili izleyenlerimiz, bugün Anneler Günü etkinliğindeyiz. Yanımızda Solmaz var. Enerjisiyle hiç
Merhabalar. Evet, güzel bir program oldu. Münih'e 6. kez gelişim.
Evet.
Sevenlerimle buluştum tekrardan. İnşallah nice gelmelerim olur. Bu arada annelerimizin ellerinden, yanaklarından ve anne adaylarımızın da yanaklarından çok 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 öpüyorum ve kucaklıyorum. Evet.
Tebrik ediyorum. Başarılı bir organizeydi.
Çok, çok başarılı.
Münih değil, bütün Avrupa'nın bütün şehirleri buna aslında ihtiyacı var gerçekten insanların eğlenmesi.
Coşku Sabah'ta sizin sayenizde oldu biliyorsunuz değil mi?
Evet. Sağ olun.
Vesile oldunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Oldu.
Düştük kalktık çoğu zaman, geldik buraya kadar. Şartlar ne olursa olsun, sevdik sonuna kadar. Şaştım kaldım bu işe, aklım ermedi. Saygısızlık tez boyu, hiç sonu gelmedi. Herkesin anneler günü kutluyorum. Selamlar size. Türkiye'ye.
Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nilgün Züğünoğlu.
Evet. Nilgün Hanım, güzel bir etkinlikteyiz.
Evet.
Siz de annenize mi geldiniz buraya yoksa?
Yok, hayır. Arkadaşlarım bana sürpriz yaptılar Anneler Günü için.
Evet. Evet. Evet.
Onların sayesinde geldim.
Nasıl eğlenceli geçti mi bugün Coşku Sabah? Yavuz Seçkin, Türk sanatçımız.
Güzeldi. Evet, Coşku Sabah vardı. Güzeldi.
Evet.
Güzel eğlendim. Ben biraz geç kaldım.
Evet. Buradan Anneler Günü kutlaması sizden de alalım.
Tabii ki olur. <laughs> Öncelikle ailemin, ailemdeki annelerin, ablamların, işte tanıdığım bütün herkesin, tüm Türkiye'deki, Avrupa'daki tüm annelerin Anneler Günü kutlu olsun.
Ben annemi getirdim buraya. Annem Türkiye'den geldi birkaç haftalığına. Ona sürpriz olsun diye buraya getirdim. Çok eğlendik.
Evet.
Çok güzeldi. Ortamı da süper. Her şey güzeldi.
Yani
Şimdi tabii bugünkü etkinlik çok güzel, kaliteli, usta bir elden. Himmet Kılınç kendini ispat etti. Her gün, gün geçtikçe de daha çok ispat ediyor. Ekibi de güzel. Düşünceleri, tasarımları zaten ortada herkes. Bugün herkes memnun. Yani hiç kimse şikayetçi değil.
memnun
300'e yakın kişi gelmiş gitmiş diye bir info aldım. Yani bu işler zaten artık açıldı inşallah. Bizi rahat bırakırlarsa bayağı bir etkinlikler devam edecek.
Öncelikle Annelerimizi can yürekten bir kutlayalım bakalım. Dünyanın en değerli, en kutsal varlıkları annelerimiz. Onların doğurganlıkları olmasaydı dünya olmazdı. Dağlarda öfkeli başı, Serhatta hep akşam oluyor. Rakipsiz kıştan mı, yoksa yağmurdan mı, yaştan mı? Ağladıkça.